Her zaman gerekli olandan çok daha fazla enerji harcıyorsun. Enerjini tartışmalarla, kendini haklı çıkarma çabalarınla, gerekli olmayan kaslarını kullanarak, zihninde boş ve anlamsız düşüncelerin dönüp durmalarına izin vererek, aşırı duygusallıkla, hayalperestlikle, karamsarlıkla veya başka şekillerde boşa harcayıp duruyorsun. Çoğu zaman ortada hiçbir sebep yokken gerginsin ve gerilim enerji gerektirir. Eğer gerilim yoksa enerji daha az harcanır. Şu an kendinize hiç baktınız mı? Hangi kaslarınız hiç kullanmadığınız halde gergin? Kaşlarınızı çattınız mı? Ne yaptığınızdan haberiniz var mı? Kendini izlemek böyle bir şeydir. Bazı nedenleri diyorum, dikkat edin. Enerji israfının bazı nedenleri. Yıkıcı olarak kullanmak. Enerji. Negatif duygu ve düşünceler, bir şeyi aşırı istemek, listeye bir bakın, kendimize yaptığımız ve daha da uzar bu liste maalesef. Kendinize yaptığınız şeyleri bulun. Belki de haberiniz yok ve yapıyorsunuz. Kendini izlemek bütün bunları itiraf etmektir. Ve bir proje olarak ele almıyoruz. Mesela anlamsız içsel konuşmalar yapmayı keseceğim. Öyle olmaz. Nasıl olacak? Tek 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 bu iş kişisel gelişim işi değildir dememizin nedeni budur. Bu bir bütünsel bakış. Farkındalık alanınızı genişletin. Hepsi içine düşsün. Farkındalığın enerjisiyle görürsün anlamsız işler konuşma, içsel konuşmalar yaptığını, oraya takıldığını görürsün. Bu bir to do list, yapılacak şeyler listesi değil. Üçüne çek atıp öbürleri kaldı, onu da öbür ay yaparım diyemezsiniz. Bunlar hep beraber sizin görüş alanınıza girerler. Görürsünüz. Ve dersiniz ki buradayım, nefesim, nefesimin farkındayım. Bedenimin farkındayım. Zihnimin içinde negatif duygu ve düşüncelerimin farkındayım. Bir şeye takıldım. Yeni iPhone'u istiyorum. Onun farkındayım. Aşırı derecede istiyorum. Ve farkındalık. Siz bunları birebir çıplak bir görüşle gördüğünüzde farkındalık sizle birlikte çalışarak bütün varlığınızı o enerjiyle doldurarak azaltır. Bütün bunlar değişir. Pratik yapan kişi belli olur. Ben daha az konuşayım, gevezelik edeyim, dedikodu edeyim. Tabii bunları kendinize ödev olarak, özel egzersizler olarak bunun üzerinde çalışacağım diye seçebilirsiniz. Mesela ben şikayet etmeme ödevi veriyorum. Vereceğim size de. Kendinden bahsetmeme ödevi veriyorum.
Bunun gibi şeyleri özel, özel olarak alabilirsiniz. Gene zaten ödev yapmasanız da aynı derecede şikayet edeceksiniz. Yapsanız da sizi uyandıracak bir unsur olarak konulur oraya. Hemen azalmaz. Şikayet etmeyeceğim deyince şikayet kesebilen var mı? Yok. Ama bu bizi uyandırır ve ne kadar çok şikayet ettiğimizi görürüz. O farkındalık alanına girsin dediğim şey kolaylaşır. Kendimize kolaylıklar ve kendimize ayna tutarız. Ne kadar çok şikayet ettiğini görmek şok eder insanı en başta. İçsel şikayet hiç durmaz. Nefes alırken nefes aldığımın farkındayım. Nefes verirken nefes verdiğimin farkındayım. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Farkında değilmişim. Şimdi fark ettim. Nefes aldığımın farkında olmayan ben. Ne kadar uyanık olabilirim? Şikayet ettiğimi fark ediyor olabilir miyim? Nefesimin farkında değilim. Hayatta olduğumun farkında değilim. Yürüdüğümün farkında değilim. Tabii ki yalan söyleyebilirim. Anlamsız işler, içsel konuşmalar yaparım. Bedenimin farkındalığı yok. Tabii ki sallanırken bulurum kendimi. Tabii ki. Saçımla oynarken, kalem çevirirken, garip işler yaparken, şekilden şekle girerken bulurum kendimi. Tabii ki. Çünkü uyanık değilim. Benden bunlar enerji çalmaz. Ben uykuda olduğum için bunlar tıkır tıkır çalışır. Yani bunlar olduğu için uykuda değilim. Uyuduğum için oluyorlar. O yüzden semptom düzelterek bir yere varamazsınız. Tek tek proje olarak bunları alayım. Şunu şunu düzelteyim. Olmaz. Esas uyanıştır sizde bunları küçültecek olan. Ve pratik yapan insanı şöyle anlarsınız. Sakindir, sessizdir, şikayet etmez, dedikodu etmez. Çoğunlukla bu insanlar özenlidir. Temizdir, titizdir. Ne dediğini bilir. Bütün bunlar hepimiz için erişilebilir bir alanda. Daha özenli, daha bilge, daha sakin, huzurlu, uçlara koşmayan, e, çok mutluyum şimdi mahvoldum. Bu uçlarda gezmeyen bir varoluşa kavuşursunuz yavaş yavaş. Yapılacak işler listesi değil bu. Yapılmayacaklar listesi de değil. Uyanın, sadece uyanın. Peki nasıl uyanacağım? Çünkü çok zor bir iş. Değil mi? Çaba enerji yaratır. Unutmayın bunu. Çabalayın. Nefes alırken nefes aldığımın farkındayım. Bu yeni öğretilerde sürekli karşımıza çıkıyor. Beş nefes durun. Sizi de rahatsız ediyor mu? Ama o kadar çok her şeyi değiştirir ki. Bu mu beş nefes miymiş her şeyi değiştiren? Hayır, beş nefes değil. Sizin varlığınız her şeyi değiştiriyor. O, o nefesler sizi buraya getirecek. Size zaman kazandırıyoruz. Uyanıyorsunuz, beden uyanıyor, zihin uyanıyor. Buraya geliyorsunuz. Ellerim var, gözlerim var. Hep bunlar yok. <laughs> Bu beş nefes budur. Geri dönüşünüz.
Bu hayalet, bu robot uyanıyor. O beş nefes o işe yarıyor. Yoksa beş nefesin sihri değil o. Sizin sihriniz. Burada mısınız, değil misiniz? Burada mısınız, eve mi gittiniz? Sıkıldınız mı? Bir saat geçti, daha bu kadarcık yol aldı diyor musunuz? <laughs> Ben diyorum. <laughs> Bir değil, bir buçuk saat mi olmuş? Olamaz, değildir o. Bana böyle kısa kısa atölyeler düzenliyorlar. Dört saat neymiş? <laughs> Sıkılıyorsun, hayattan zevk almıyorsun, coşkusuz ve neşesizsin. Yeni ve değişik bir şeyler yaşamak istiyorsun ama aynı zamanda her şeyin hep senin alıştığın ve bildiğin gibi kalmasını istiyorsun. Bu koşullarda değişmene imkan yok çünkü her şeyin bir bedeli vardır ama sen ödeme yapmak istemiyorsun diyor. Ve dediğim gibi bu defa çok şefkatli ama şefkat başka bir kılıkta ve hoşuna gitmiyor bunu duymak Berra'nın. Çünkü gerçeklerle yüzleşmek zordur bizim için. Öfkelenmeyi tercih ederiz. Esas sensin o. Bunları yapamayan. Mavi maymunun mavi olduğunu duymaya dayanamaması gibi. Maymun mavi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ve ben evet istiyorum bütün bunları ama her şey hep aynı kalsın istiyorum. Çünkü memnunum bir yandan halimden. Dönüp kendine bakmak istemeyen bir zihnim var. Ne yapacağım? Değişmesi lazım. Dönüp kendine bakması lazım. Ama bütün gücüyle direniyor ve geçit vermiyor. Ve bir yandan da tembellik var. Yorgunum diyorum. Sıkılıyorum. Bütün bu engeller nasıl aşılacak? Lama Zopa Rinpoche birkaç sene oldu herhalde e, öleli ama çağımızın en önemli Budist öğretmenlerindendi. Rinpoche Budist öğretmenlerin bir unvanıdır. En ileri seviye öğretmenleri, en değerli, kıdemli öğretmenlerimizin Rinpoche e, sıfatına sahip olduğunu görüyoruz. Bedeni sadece onu esnetmeyi düşünerek esnetemezsiniz, değil mi? Bedenin esnemesini isteyerek, onu düşünerek, hayalimizde yoga yaparak bedenimizi esnetemiyoruz. Veya bedenimi zihnimde spora götürüp de kaslandıramam. Bedeni bedenle çalıştırarak ancak güçlendirebilirim, esnetebilirim. Bunu ancak bedene antrenman yaptırarak başarabilirsiniz. Bedenin kendisi çalışarak bedeni esnek hale getirmek zorundadır. Aynı bunun gibi zihinsel esneklikte zihnimiz tarafından zihinsel çalışmalar yoluyla yaratılmalıdır.
Meditasyon, zihne mutlak huzur ve mutluluk getiren zihinsel eğitimdir. Bedeni bedenle, zihni zihinle çalıştırmak zorundayız. Oturduğumuz yerde hayal kurarak, isteyerek, çabalamadan, enerji yaratıp kullanmadan, uyanmadan hiçbir şey değişemez. Hayal kurarak olmaz, isteyerek olmaz, erteleyerek olmaz, yarın katiyen olmaz. Bugün, şimdi, şimdi, şu anda. Telaşla olmaz. Tırtıl sonbaharın derinliklerinde hala kelebek olamadı. Kendime kızarak, kendime acıyarak olmaz. Kendimden umudu keserek olmaz. Kararlılıkla, azimle, sabırla tırman Fuji Dağı'na ama yavaş yavaş. Her an, her an pratik etmek zorundayız.